Hikayede bir akşam vakti zatımız abdestinden emin değil. Gözünün ölü noktasında 2,5-3 metre mesafede sol tarafında tavandan 10-15 santim aşağıda küçük bir ışık şeklinde gözüküyor. O güne kadar da hep ışık şeklinde göründüğü vakit başka yere bakarak, salavat getirerek, dualar okuyarak veyahut da o ortamdan uzaklaşarak çözümünü bulmuş. O gün bir inatlaşma söz konusu. Bu inatlaşmayla beraber o ışık ne olacak diye sabit baktığı, o sıra televizyon seyrediyor. Sabit baktığı ekrandan o ışığın büyümesini takip ediyor. Yine gözünün ölü noktasıyla. Işık büyüyor küçük bir kıvılcımdan aşağı yukarı bir fincan tabağı büyüklüğünde. Daha sonra yemek tabağı büyüklüğüne geliyor. Bu ne kadar zamanda oluyor onu bilmiyorum. Derken ışık yavaş yavaş büyüyerek alta doğru çoğalmaya başlıyor. Tabak kıvamına geldiğinde üstünde karanlık bir silüet beliriyor. Yavaş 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 indiğinde ışık belli bir seviyede hacimli genişçe bir çanak haliyle büyüyor. Veyahut da ters dönmüş bir saksı örneği verebiliriz. Derken ışık aniden büyümeye başlıyor. Büyüdükçe de yine o siyah karaltı bir kafa ve omuz haline oluyor. Yavaş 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 aşağıya iniyor.
Görüntü oluşmaya başlıyor.
Daha artık böyle dönen bir silindir gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
O yavaş yavaş aşağı indikten sonra bel hizalarında elleri tam oluşmadan ellerinin gözüktüğü, belinin gözüktüğü, göğüs kafesi komple gözüktüğü bir açıda kişi gözünü kapatarak dualara başlıyor. Bundan sonra onun bu dünyaya gelecek bir varlık olduğu düşüncesi aklına hasıl oluyor. Neticesinde de o dakikada dua etmeye başlıyor ve gözünü açtığında bu kişi o az önceki görüntünün yine orada olmadığını fark ediyor ve odayı terk ederek çıkıyor. Böyle bir temas doğru bir temas mıdır?
Şimdi şeytan Allame'nin ilim adamı olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü şeytanın bin bir türlü hilesi vardır. Bin bir türlü şey vardır. Senin anlattığın kıssadan hisseyi şey yapınca aklıma bir şey geldi. Hemen kısa müsaade edersen. Adamın bir tanesi namaz kılıyormuş. Namaz kılarken bir gün alnında bir nur lekesi görüyor. Dikkatini çekiyor aynaya bakarken. Aa diyor, arkadaş diyor, nur lekesine bak. Şeytan orada pat giriyor tohumunu ekiyor. Aa diyor, nur lekesine bak. Sen biraz daha fazla namaz kılarsan o nur lekesi büyür. Sen biraz daha fazla namaz kılarsan bak millet de görür o nur lekesini. Senin için derler ki aa ne kadar güzel namaz kılıyor. Peki sen orada ne yapmaya başladın? O nur lekesi için namaz kılmaya başladın. Allah için namazı bıraktın. Şimdi şeytanın askerleri de kafir cin olduğu için bir gün gösterdi, iki gün gösterdi, üçüncü gün gösterdi, beşinci günü Zat-ı Muhterem'in dikkatini çekti.
Artık işin rengi değişti. Neye odaklandı? Dedi ki dualarımı da okuyayım. Ondan sonra ona da odaklanayım. Bakayım ne olacak? Görebilecek miyim? Görebilemeyecek miyim? Acaba şu mu olacak? Çünkü vesvese tohumları ekildi. Nas ve Felak suresinde bildirildiği gibi. Ondan sonra görüntüyü görmeye başladı. Karşı taraf da kendini göstermeye başladı. Çünkü onun görevi de orada onu yoldan çıkarmak. Zaten biz deriz ya işte hep şeytanın günahını alırız biz. Ulan şeytana uyduk. Ya şeytan benim yanımda ne işi var ya? Şeytan namaz kılanın yanında. Şeytan ibadet edenin yanında. Şeytan doğruyu eğriye çevirmenin yanında. Zaten şeytan da kimin yanında? Onun yanında yoldan çıkarmak için uğraştı. Sonradan da ne yaptı? Kendini toparladı. Dualarını okudu ve terk etti orayı. Silkelendi. Toparlayamayabilirdi de. O görüntüye de kapılabilirdi. Çünkü bazı cinler vardır. Cinlerde şu vardır. Sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kılığına giremezler. Geri kalanı herkesin kılığına girerler. Senin kılığında da gelirler. Alim ulema kılığında da gelirler. Ama ayıramadığımız konu şu. Hani hüttamlar hüttamlar deriz. Ben hayret ederim. Baktığım zaman bir sürü bütün hocalarda hüttam var. Arkadaş ne kadar çok hüttam varmış derim. Ama hüttamların görevi nedir? Ayet-i kerimeleri korumak, ayetleri korumak, harfleri korumak. Ya zaten ben Ayet-el Kürsü'yü okuduğum zaman 70 bin melek geliyor. 70 bin melek. Artık yanında gelen hüttamların sayısını bilmiyorum. Ne yapayım hocam ben bir tane hadimi çağırıp, hüttamı çağırıp. Kalpten Ayet-el Kürsü'yü oku, bitsin bu olay. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Bir sürü hüttamları vardı onun. Gelirlerdi giderlerdi. Onunla beraber sohbet ederlerdi. Yazılı kaynaklarda vardır bu. Ve ondan icazet alırlardı. O sohbetleri dinlerler, kendi alemlerinde gider. Onlar da kendi alemlerini anlatırlardı. Büyük alimlerin, ulemaların yanına gelip sohbetleri dinleyip giderlerdi.